Selamlar arkadaşlar. Size yeni bir oyun göstereceğim. Bu oyunu gerçekten çok beğendim. Mobil oyunlar arasında gerçekten en iyisi olduğunu söyleyebilirim benim için. Oyunun ismi Star Wars Hunters. Yani pek de açıklamaya gerek yok. Oyuna geçebiliriz. Öncelikle şunu göstereyim. Karşılaşma geçmişi. Yani bir 50 maç atmışımdır belki. Kaç? 3, 4, 5 tane yenilgim var. Toplamda aynen yani. O kadar kolay ki. Oynayana gerçekten çok kolay bir oyun. Şimdi geçelim. Hadi dereceli oynayalım. Oyun buldu. Ben Trooper'ları sevdiğim için Trooper olmayı seçiyorum her zaman. Hemen instalock atayım. Normalde beyaz da ben kostüm aldım buna. Altında alabiliyorsunuz, normal altında. Gerçek parayla almanıza gerek yok. Chewbacca'mız tank olarak geçiyor. Kendine can basıyor, tanklayabiliyor. Şu adamın bilmiyorum kim olduğunu. Nerede o? Keskin nişancı şu arkadaş. Bu ne? Neyse. O da can basıyor işte. Tamam, hatırladım. Şöyle kalkan açabiliyoruz. Full tarıyoruz.
I never retreat. Come at me at your own risk.
Şimdi ultim gelirse ultim çok güzel. Onu da göstermek istiyorum size. Çok prestijli bir ulti daha doğrusu. Şu an dereceye girdiğim için sürekli modlar değişiyor. Genellikle Allah arada sıkıştım. Neyse. Genellikle şey oluyor. Paladins gibi böyle yer tutma falan tarzı şeyler oluyor. Şu an 20 kişi öldür geldi. Daha kolay bizim için. Bu ne yapıyor? Bu ne lan? Onu da ilk defa gördüm bu arada. Öyle bir şey yok. Değişik. Ulti açtı. Ultisi de çok iğrenç bunun. Bizim takım nerede? Benim takımla oynamam lazım. Gel. Nereye? Chewbacca gel. Hadi go. Kaybediyoruz. Tek tek ölüyoruz.
Hop. Ultiyi açtım. Geldi trooperlarım, kardeşlerim. Sıkın beyler. Piu piu.
Come at me at your own risk.
Şu zaten bilirsiniz. Şey droid neydi? Jedi droid. Allah. Öldüm mü? Yok. Hop, atma onu. Tamam, bu da onun ultisiymiş, onu öğrendim.
Come at me at your own risk.
Kalkanım bitti.
I never retreat. Down you go.
Çok güzel beyler. Onu da aldım.
Imperial might on display.
4 kişi alacağız. Ayrılmayalım.
All right, time to increase my hit rate. Come at me at your own risk.
Şunu hemen aradan çıkarayım. Allah. Ya öldük. Beyler bekleyin.
The Empire will always triumph.
Tek tek ölmeyelim. 16-16 oldu. Kick güzel.
Better than a headbutt.
Aa, yanlışlıkla açtım. Hop, gelin kardeşlerim.
Reinforcements have arrived.
Nerede o?
I never retreat.
Güzel. Oyun bu kadar güzel arkadaşlar. Deneyebilirsiniz isterseniz. Jedi de alabiliyorsunuz. <laughs> Sadece install atmanız yeterli. Tanıtmak için çektim bu videoyu. Bu kadar kısa olacaktı. Aa, en çok ben vurmadım ya. Kardeşimiz vurmuş. Okey. Bronz olduğuma bakmayın, yeni başladım oyuna. Sürekli ödül geliyor, bir şeyler geliyor. Ya gittim arkadaşlığını kabul ettim benim. Neyse. Aha. Şimdi arkadaşımız geldi. Bunu deneyeyim sizin için isterseniz. Ama yok, karakter açmadım galiba. Hemen bakalım. Hunter'lar. Yok, hala kapalı. Şu anda şu sarı olanları oynayabiliyorum. Şunu da oynayabiliyorum. Diago, Rivi, Skora Char ve Slingshot kapalı şu anda. Diğerlerini oynayabiliyorum. Siz de girip deneyebilirsiniz. Oyun gerçekten güzel. Bu kim? Grubumdan şunu arkadaş istemiyorum. 50 seviyeymiş. Hayatsız, daha yeni çıktı oyun. Tamamdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.